Merhaba. Mutlu Kısa Film Günleri çerçevesinde pandemide yaşam konulu ev yapımı ulusal film yarışmasında ben de jürideyim. 24-26 Haziran Mersin'de bekleriz.
24-26 Haziran tarihlerinde Mersin'de yapılacak olan Pandemide Yaşam konulu kısa film yarışmasında buluşalım.
Mutlu Kısa Film Günleri için 24-26 Haziran tarihleri arasında ben de Mersin'de ve Mut'ta olacağım. Görüşmek üzere.
İyi günler. Mutlu Kısa Film Günleri çerçevesinde 24-26 Haziran'da Mersin'de yapılıyor. Ben de jürideyim. Bekliyoruz.
Mersin, güzellikler, güzel filmler, güzel duygular. İnşallah birinciler, ikinciler, yüzüncüler de olur. Bu sene başlayan bu festival inşallah senelerce sürer. Hep beraber oluruz. Sizi çok seviyorum. Çok.
Selam. 24-26 Haziran tarihleri arasında Mersin'de olacağım. Ve pandemide yaşananların konu alındığı bir festival olacak bu. Bu bakımdan da çok değerli buluyorum. Festivale sizlerin de katılmanızı diliyorum. Orada hep birlikte olup yaşamın aynası olan sinemaya ve de bu farkındalığı elde etmemize sağlayan buluşmaya evet demek, sanata evet demek, birlikte olmak için, sanatı birlikte paylaşmak için. Görüşmek dileğiyle.
Merhaba. Mutlu Kısa Film Günlerinde 24-26 Haziran'da Mersin'de görüşmek üzere.